Merhaba arkadaşlar, Crypto Kadir kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda öncelikle Bitcoin'e, daha sonra Bitcoin'in dominansına, açgözlülük korku endeksine değineceğiz. Sonrasında da arkadaşlar trade hakkında sizlere biraz bilgi vereceğim. Karınızı nasıl korursunuz, nasıl realize edersiniz? Burası önemli arkadaşlar. Çünkü bazı küçük yatırımcılar, bazı demeyeyim küçük yatırımcıların çoğunluğu bu hataya düşüyor arkadaşlar. Karını realize etmiyor ve başlangıç sermayesinin de altına düşüyor. Yani illallah ediyor arkadaşlar. Pişman oluyor, üzülüyor, psikolojik sorunlar yaşıyor. Ee, öncelikle Bitcoin'in dominansından başlayalım. Bitcoin'den başlayalım. Sonrasında dominansa geçelim. Korku endeksine geçelim ve size karınızı nasıl realize edersiniz? Kazandığınız parayı nasıl elinizde tutabilirsiniz? Veya da bir sermayeyle başladınız, parayı kazandınız ama geriye sermayenizi de kaybettiniz. Bunlara değinelim arkadaşlar. Bitcoin'den başlayalım öncelikle. Bitcoin'in güncel fiyatı şu an için altmış bin yedi yüz seksen dolar seviyelerinde. Gayet e, güzel ilerliyor arkadaşlar Bitcoin yatay bantta. Bitcoin'in zaten yatay bantta ilerlemesi demek altcoin'ler için yükselişin yaklaştığı demek arkadaşlar. Altcoin'lerin uçacağını, kaçacağını, üç x, beş x yapacağını gösteriyor şu an için arkadaşlar. Bitcoin'in şu seyri. Bitcoin'de bundan sonra neler olabilir? Düşüşlerde arkadaşlar nokta atışı analizini yaptık biz zaten. Destek ve dirençleri belirledik. Zaten güzel bir şekilde de destek ve dirençlerimiz çalışıyor. Bu destek ve dirençleri izleyeceğiz arkadaşlar. Düşüşlerde ilk olarak altmış bin dolar seviyesi, daha sonra elli sekiz bin yüz elli dolar seviyesi, sonrasında elli yedi bin yüz dolar seviyesi ve daha sonra da elli üç bin yedi yüz dolar seviyesini izleyeceğiz arkadaşlar. Buraya kadar bir geri çekilme yaşanır mı? Buraya kadar bir geri çekilme yaşanmaz sanmıyorum. Ama yine de bu destek seviyeleri bizler için önemli arkadaşlar. Yukarı yükselişlerde hangi seviyeleri takip ediyoruz? Öncelikle altmış iki bin iki yüz dolar, daha sonra altmış üç bin beş yüz seksen beş dolar ve sonrasında da altmış beş bin beş yüz dolar seviyelerini takip ediyoruz arkadaşlar. Bu seviyeler bizler için önemlidir. Bitcoin'in yükselişleri, yükselişinde. Ama Bitcoin'in yükselişi veya düşüşü Ne kadar sert olursa Bitcoin'in dominansı da o kadar çok etkileniyor arkadaşlar. Yani Bitcoin'in sert bir hareket yapmaması gerekiyor. Düşüşünü de e, yükselişini de küçük hareketlerle yapması Bitcoin'in dominansını etkilemez ve altcoin'lerde yükseliş devam eder arkadaşlar. Bitcoin, Bitcoin için şimdilik söyleyeceğimiz bu kadar. Bitcoin için söyleyecek başka bir şey yok arkadaşlar. Bitcoin'in dominansına bakacağız. Şimdi e, Bitcoin'in dominansına bakmadan önce sizlere korku ve açgözlülük endeksinden bahsedeceğim arkadaşlar. E, ona değineceğiz. Daha sonra da Bitcoin'in dominansının incelemesini yapacağız. Bu bizim e, bayağı birkaç önce çizmiş olduğumuz dominans analizimiz arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir şekilde çalışıyor ve önemli nokta, tüm destekler kırıldı. Bundan sonra olabilecekler, yani altcoin'lerde acayip bir yükselişler gelebilecek, yükseliş gelebileceği anlamına geliyor. Korku ve açgözlülük endeksini söyleyeyim öncelikle sizlere. E, açgözlülük seviyesi şu anda yetmiş puanda arkadaşlar. E, ibre yüzü gösteriyor. Şu anda biz yetmiş puandayız ve altcoin'lerde büyük hareketin geleceği işaretidir arkadaşlar bu. Nasıl yani altcoin'lerde büyük hareketin geleceği işaretidir? yetmiş puan seviyesi şu anda bir toplama seviyesi arkadaşlar. Bu puan yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beşe doksan yediye kadar yükseldiği zaman zaten göreceksiniz altcoin'lerdeki hareketlenmeyi. on x yapan, beş x yapan, yirmi x yapan coin'ler olacak arkadaşlar. Ee, şu anda insanlar tam açgözlü olmasalar da altcoin'lere yatırım yapıyorlar. Bunu da şuradan teyit ediyoruz arkadaşlar. Bitcoin'in dominansından. Geçelim şimdi Bitcoin'in dominansına. Bitcoin'in dominansı şu anda kırk iki virgül yetmiş beş seviyelerinde arkadaşlar. Ee, kırk üç sıfır üçte bir desteğimiz vardı. Orası da kırıldı. Ve şu anda asıl büyük hareketler gelecek diyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çizmiş olduğumuz destek ve direnç noktaları gayet güzel bir şekilde çalışmış. Nasıl çalışmış? Desteğe değmiş, bir geri çekilme yaşanmış, destek kırılmış, bir sonraki desteğe gelmiş, orayı da teyit etmiş. Sonrasında tekrar dirence gitmek istemiş. Yani sürekli çalışmış arkadaşlar. Sürekli çalışmış, sürekli çalışmış ve sonrasında e, belirlemiş olduğumuz en son destek şimdilik kırk üç virgül sıfır üç desteği de kırılmış arkadaşlar. Bundan sonra ne olur? Bundan sonra arkadaşlar Bitcoin'in dominansının düşmesiyle birlikte altcoin'lerde uçuş senaryoları başlar.
Yani şu an için uçuş senaryoları yazılıyor arkadaşlar. Hangi altcoin kaç x yapacak? Bunu Bitcoin'in dominansının düşüşüyle birlikte izleyeceğiz sizlerle birlikte arkadaşlar. Dominans düştükçe Bitcoin'den para çıkıp Bitcoin'in dominansı düştükçe altcoin'lere para girdikçe arkadaşlar altcoin'lerdeki uçuk fiyat, fiyat hareketlerini hep beraber izleyip göreceğiz arkadaşlar. Altcoin'ler iki x yapan olacak, beş x yapan olacak, on x yapan olacak. Ama altcoin'lere para yatıran arkadaşların hepsi kazanacak diyebiliriz. Tabii ki bunun için öncelikle sabırlı olmak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi kar realizasyonu konusuna geleyim. Şimdi arkadaşlar bir sermaye ile işe başlıyorsunuz. Boğa sezonuna giriyorsunuz. Boğada biraz para kazanıyorsunuz. Ama coinlerle aşk yaşamaya başlıyorsunuz bu sefer. Yani karınızı realize etmiyorsunuz. Kazandığınız parayı e, coin elinizden satıp kazandığınız parayı cüzdanınıza eklemiyorsunuz. Ve bu sefer coin düşmeye başlıyor ve siz diyorsunuz ki daha da yükselecek. Bilmediğiniz için bu piyasayı. Ama yükselmiyor arkadaşlar. Siz atıyorum bir coin'i beş dolardan aldınız. Coin on beş dolara kadar yükseldi ama siz satmadınız. Coin bu sefer geri çekiliyor ve üç dolara kadar düşüyor. Yani sizin yaptığınız beş yüz dolarlık yatırım üç yüz dolar oluyor arkadaşlar. Sizin yaptığınız beş yüz dolarlık yatırım aslında bin beş yüz dolar olmuştu, iki bin dolar olmuştu. Satmadınız ve yatırımınızın da yani ilk eklediğiniz sermayenin de altına düştünüz. Bunun önüne geçmeniz için ne yapmanız gerekir? Neleri takip etmeniz gerekir? Nelere göre trade'ler yapmanız gerekir? Size bunlardan bahsedeceğim birazcık. Boğa sezonunun başlangıcındayız. Öyle düşünün arkadaşlar. Coin'in fiyatı, yatırım yapacağımız coin'in fiyatı beş dolarda. Bu coin'e yatırımınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Coin atıyorum yirmi dolara kadar yükseldi. Siz ne en dipten alabilirsiniz bu coin'i ne de en tepeden satabilirsiniz. Bu coin zaten katlamış arkadaşlar. üçe dörde katlamış. Siz bu coin'i on yedi on sekiz dolardan satın. Veya da şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. beş dolardan coin'i aldınız. Coin on dolara yükseldi. yedi dolara bir stop atarsınız. Stopunuz da biraz geride olsun ki hemen patlamasın. Yani en ufak bir geri çekilmede patlamasın arkadaşlar.
beş dolardan coin aldınız. Coin on dolara yükseldi. yedi dolara bir stop attınız. Geri çekilmeler olur arkadaşlar. Sonsuz yükselmez. Atıyorum on dolara yükselir. Oradan bir sekiz dolara geri çekilme yaşanır. Sizin stopunuz patlamaz. Ve oradan tekrar bir geri yükseliş yaşanır arkadaşlar. Coin'in fiyatı on beş dolara yükselir. Siz bu sefer stopunuzu on iki dolara çekersiniz. Coin on beş dolardan geriye düşer. on üç dolara, on üç buçuk dolara. Sonrasında tekrar bir yükseliş yaşanır arkadaşlar. Ve yirmi dolara gider coin. Sonrasında ya geri çekilme yaşanır ya da coin der ben yükselişimi tamamladım artık düşeceğim. Siz de stopunuzu on yedi, on altı, on sekiz dolara yani yakın seviyelere atmaya başlarsınız coin'in fiyatı yükseldikçe. Ve coin düşmeye başlar. Siz on sekiz dolarda stop eder arkadaşlar. Sonrasında piyasayı izlersiniz. Zaten yani açın şöyle bir bakın arkadaşlar geçmişe dönük. Bir yarı yarıya bir düzeltme, bir düşüş geliyor. Bu düzeltmede siz bir daha alım girersiniz ama sermayenizin tamamıyla değil bir kısmıyla bir tepki yükselişi kesinlikle gelecektir. Tabii ki eski zirve seviyesine kadar bir tepki yükselişi gelmez arkadaşlar. Bir tepki yükselişi gelecektir. Siz alttan aldığınız dipten o tepki yükselişinde tekrar artık ne kadar kazandıysanız üç dolar, beş dolar, on dolar, yani coin'i beşten aldınız sekize çıktı, dokuza çıktı, ona çıktı. Bir tepki yükselişi yaşandı. Bu tepki yükselişinde tekrar o coin'i elinizden çıkarsınız arkadaşlar. Malı boşaltırsınız ve sonrasında piyasayı izlersiniz. Bu arada neylere bakıyorsunuz? Bitcoin'in dominansına bakıyorsunuz arkadaşlar. Bitcoin'in dominansı yükseliyor mu? Korku endeksine bakıyorsunuz arkadaşlar. E, korku endeksi ne durumda? Ve boğanın bittiğini nasıl anlıyorsunuz arkadaşlar? Onu da söyleyeyim. Ayıya nasıl geçiyorsunuz? Bundan da bahsedeyim sizlere. Hacimde bir düşüş geliyor. Düşüş oluyor arkadaşlar ve aşağı yönlü, yönlü bir e, düşen trend oluşuyor. Bu düşen trende göre siz de aksiyon alıyorsunuz arkadaşlar ve ona göre daha tepe noktalardan coin'e giriş yapmıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Aşağıda destek noktalarınızı belirliyorsunuz arkadaşlar. Coin oraya kadar bir geri çekilme yaşadıktan sonra ufak ufak alımlar girmeye başlıyorsunuz. Niye, neden ufak ufak alımlar girmeye başlıyorsunuz? Çünkü siz boğa sezonunda parayı kazandınız.
Belli bir sermayeniz belli bir seviyeye çıktı. Yani artık işle, işlem hacminiz genişledi arkadaşlar. Atıyorum bu beş dolardan aldığınız coin yirmi dolara kadar bir yükseliş gerçekleşmişti, gerçekleştirmişti. Şimdi yavaş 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 tekrar üç dolara, dört dolara kadar düştü. Ya da yedi dolara, sekiz dolara kadar düştü. Sizin beş yüz dolarlık sermayeniz iki bin dolar oldu. Siz bu coin yedi sekiz dolara düştüğü zaman iki yüz dolarlık bir alım girersiniz arkadaşlar. İzlersiniz, altı dolara gerilediği zaman bir iki yüz dolarlık daha alım girersiniz. beş dolara gerilediği zaman bir iki yüz dolarlık daha alım girersiniz. Yani kademeli kademeli adımlar girebilirsiniz arkadaşlar. Bu konuyu da geçelim. Bunu da anladığınızı düşünüyorum. Zaten buna göre yatırım yapacağınızı düşünüyorum sizlerin. Sepet olayına değinmek istiyorum bir de sizlerle birlikte. Şimdi örneğin A coin'ini seçtiniz. Dediniz ki ben A coin'ine yatırım yapacağım. A coin'i ne kadar yükselecek? A coin'i belki de bu boğada iki x yapacak arkadaşlar. Ama siz bir sepet yaparsanız, örneğin beş yüz dolar bir sermayeniz var ve bu beş yüz dolarlık sermayenizi on coin'e bölerseniz biri iki x yaparken biri beş x yapar. Diğeri on x yapar. Ee, öteki üç x yapar ve siz beş yüz dolarınızın bin dolar olması yerine sizin beş yüz dolarınız iki bin, iki bin beş yüz, üç bin hatta beş bin dolar olabilir arkadaşlar. Sepette bunun için önemlidir. Ee, yumurtayı tek yere değil de, tek sepete değil de sepet içinde sepet de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani dağıtın. Elinizdeki parayı dağıtın. on dolar yirmi dolar demeyin. Ee, farklı farklı coinlere yatırım yapın. Sizin o yirmi dolarınız yüz dolar, yüz elli dolar olabilir arkadaşlar. Hangi coin'in kaç x yapacağını bilmediğimiz için veya ne kadar yükseliş göstereceğini bilmediğimiz için, sadece tahmin ettiğimiz için yatırımlarınızı, e, dağıtarak, farklı coinlere yaparak, e, sermayenizin daha çok genişlemesine yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar dilerim.